Kardeşlerim selamünaleyküm, ne yapıyorsunuz, ne örüyorsunuz, nasılsınız agalarım, umarım ki iyisinizdir. Yine yeniden kardeşim yeni canlarla birlikteyiz. Arkadaşlar her şey bir yana, tamam mı? Videoya like, yorumu zaten atarsınız, atmışsınızdır diye de tahmin ediyorum. Kardeşim bir şey soracağım. Oğlum bunun içinde adam balık mı var zannetti lan? Oğlum adam hem oksijen basmış hem de kocaman poşet yapmış. 2 tane bitki almışız zaten. Kardeşim adama masrafımız bitkiden daha pahalı olmuş lan. Arkadaşlar biz niye bu bitkiden bu kadar azalmışız ya? Kaç tane almışız? 2, 4, 6, 7 tane. Ulan herhalde alırken elim titremiş birader ya. Oğlum ne oldu? Ben bunu alırken yarısı orada mı kaldı kardeşim? Niye 7 tane sadece moz topu aldık ben de bilmiyorum. Arkadaşlar dedim ki kendime neden biraz Japon almıyorum? Sanki Japonum yokmuşçasına. Arkadaşlar birazcık Japon aldım. Vallahi rengarenk diyecektim ama alayı da turuncu birader. Yani gerçekten çok çeşitli almışım diyemeyeceğim. Zaten arkadaşlar elimizde 3-5 tane vardı orada. 3-5'e bak. Keşke yalnız biraz teleskop alsaymışız lan. Vay kafama tüküreyim. Kaç tane kalmış? Ya arkadaşlar bir seferde gittiğim zaman full teleskop mu alsam, ne yapsam? Yemin ederim teleskop çok hızlı gidiyor. Pet shop olan arkadaşlar zaten bilirler. Arkadaşlar burada beta aldım. Yalnız şurada 10 numara 5 yıldız manyak kardeşim, çılgın bir betam var. Şurada bir fil kulağım var. Şurada sarı bir betam var. Burada da kardeşim kıçı kendinden daha güzel olan bir betam var. Şunun bir rengine bakar mısınız? Ey yavrum ey. Arkadaşlar bugün bunların açılımlarını yapacağız. Zaten kaç gündür açılım yapıyoruz. Şurada birkaç balığımız daha kaldı. Onları da tahmin edin. Bakalım tutturabilecek misiniz? Arkadaşlar yalnız burada benim günahlarım gibi kardeşim. Karşıma çıkıp çıkıp duruyorlar. Diyeceksiniz ki abi abi ne oldu diyeceksiniz. Arkadaşlar bu su niye hep bulanık lan birader? Yani kardeşim biz bu suya ne yapmalıyız? Acaba bu suya bir akar mı versek kardeşim? Bir nehirden bir hat mı çeksek? Bir taraftan sürekli su mu girse? Ne olsa ben de bilmiyorum. Arkadaşlar buranın bir bulanıklık mevzusu var. Onu bir türlü çözemedim. Hani şimdi diyeceğim ki arkadaşlar bugün halledeceğim diyeceğim ama nasıl olacak onu ben de bilmiyorum. Çünkü gerçekten çok işimiz var. Abi şimdi Japonlarımızı şuraya bir koyalım, tamam mı? <laughs> Merak etmeyin arkadaşlar, Japonları buraya salmayacağım. Buraya bunları salarsam gerçekten cikletler için eğlenceli bir gün olur. Gerçekten eğlenceli bir gün olur. Arkadaşlar bak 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 bak, cikleti görüyoruz değil mi? Bak adam nasıl artistlik yapıyor. Diyor ki acaba bir lokma diyor alabilir miyim diyor. Şuradan hani diyor bir lokma çöker miyim diyor. Arkadaşlar şunlara bakar mısınız? Albino Grashaki. Bunlar büyük ihtimalle ağırlığı dişi arkadaşlar. Bu balıkların ağırlığı dişi gibime geliyor. Vallahi çok tatlı balıklar. Albino Graseki her zaman gelmez. Bilginiz olsun. Şu anda elimde bir 10 tane falan var. Almak isteyen arkadaşlar bana Instagram'dan ulaşabilirler. M Dora Instagram adresinden arkadaşlar mesaj atabilirsiniz. Şimdi Japonları saldık birader. Şimdi Japonları koyduk. Arkadaşlar ben merak ediyorum. Kışın vakti, ben kış kış bu betaları ne halt yemeği aldım. Neden diyeceksiniz? Arkadaşlar kışın beta olmuyor. Neden diyeceksiniz? Abi şimdi evimiz sıcak. Tamam kardeşim. Evler sıcak kardeşim. Ama dükkanımız kutuplardan bir bahçe. Kardeşim hep ne diyorum ben size? Soğuk bir kış gecesiydi kardeşim. Karlı bir gece gibiydi dükkanımız. O yüzden arkadaşlar ne oluyor?
Dükkan soğuk kardeşim, bardaktaki balık yani Rabbil alemine kavuşuyor. Ondan dolayı yani biz bu betayı ne halt yemeği aldık gerçekten şu an kendimi sorguluyorum. Hadi içinde bir tane dişi var. Şu betalarımızı bir inceleyelim. Yani poşetleri açmasa mıydık? Kardeşim şu poşeti bir açalım ya. Kardeşim yavrum ey, Kazım Baba olsaydı da videomuzu çekseydi de şu poşetleri iki elimle açaydım. Ah. Agalarım bir hokus pokus yaptık, betaları dışarıya çıkarttık. Şöyle bir betaları göstermeye çalışayım. Acaba becerebileceğiz mi, o da ayrı konu da. Arkadaşlar bir tane harika bir dişi var. Oğlum yine mi denesem ya? Ya bir şey değil, deniyorum deniyorum tamam mı? Bu sefer de şey sıkıntı oluyor. Oğlum bunu eve götüreceğim lan. Eve götüreceğim arkadaşlar, deneyeceğim şansımı ya. Şuna bir bakar mısınız? Arkadaşlar bunu eve götürüp şansımı deneyeceğim. Evde bir tane kudurmuş perişan halde bir erkeğim var. Acaba bu hazır mı peki? Vallahi hazır. Arkadaşlar bunu ben eve götüreceğim. Tamam mı? Evde güzel bir half moon betam var. Onunla deneyeceğim. Aslında çok da güzel değil. Hatta perişan oldu. 1,5-2 yıldır evde duruyor. Yani bilmiyorum. Biraz formunu kaybetti evdeki betam ama bunu ona götüreceğim. Belki olur, tamam mı? Bunu kardeşim cebimize koyalım. Bu şurada bir kalsın, tamam mı? Oğlum satmaya getirdik, yine kendimize aldık. Nasıl olacak bu beta işi, sıkıntılı ya. Arkadaşlar şurada yine bir fil kulağımız var. Kırmızı bordoya kaçıyor. Arkadaşlar bunların kargosunu falan yaparız, bilginiz olsun. Normal kargoyla neyim göndeririz. Şu an için havalar güzel. Strafora neyim sararız, göndeririz. Arkadaşlar burada çok güzel sarı kardeşim, güneş gibi harika bir betamız var kardeşim. Gövdesi mor. Oğlum Rabbim bunları yaratırken gerçekten ustalığını konuşturmuş ya. Vallahi şuna bakar mısınız? Bak bu çok güzel ha. Aslında bununla mı denesek lan evde? Evdeki bu kadar güzel değil ki oğlum. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Gerçekten çok iyi lan bu. Formu falan da iyi ya. Ama bunu eve götürsem köpük yapacak şu bu falan. Oğlum şansımızı denesek mi lan? Arkadaşlar kuyruğu muyruğu görüyorsunuz değil mi? Dur şu sarıyı da bir şu ışığın altında bir göstereyim size. Arkadaşlar bu da güzel, bu da güzel de bunun üst kuyruğunu ısırmışlar. Görmüş olduğunuz gibi üst kuyruğu ısırıldığı için diğeri gibi açamıyor. Şu mor gibi açamıyor. Bu mor kardeşim tüm heybetini ortada sergiliyor ya. Kardeşim bu kimseye kendini kıtlatmamış. Şurada da bir tane fil kulağımız var. Arkadaşlar fil kulağı sadece bir tane kalmıştı. Dedim ki bunu da alalım, dükkana getirelim. Yalnız diyorum ya, niye beta getirdim dükkana onu ben de bilmiyorum. Çünkü kışın abi sıkıntı ya. Gerçekten kışın sıkıntı. Ama şunu beğendim. Bunu eve bir götüreyim ya. Evdekiler zaten diyordu hani bir beta deneyelim falan. Annem özellikle diyordu. Ama bu beta da güzelmiş ha. Her renk var balıkta. Bir de hazır arkadaşlar. Bunun da hazır olduğunu nereden anlıyorsunuz? Altını çevirdiğiniz zaman bir çubuk var, tamam mı? Bir çubuk var. Beyaz bir çubuk. Ona biz tüpçük diyoruz. O eğer ki varsa arkadaşlar, tamam mı? Balık hazır anlamına geliyor. Acaba size gösterebilecek miyim bilmiyorum da. Bu hazır bir dişi, tamam mı? Bunu eve götüreceğim. Bunu gerçekten Kardeşim şurada şunun içine, ooo çok güzel bıçak kesti herhalde. Arkadaşlar başka neyimiz var? Abi dediğim gibi bu moslara niye bu kadar çok ilgi göstermişler onu ben de çözemedim. Şunu şuraya bir koyayım. Sanki balık açar gibi mos açacağım şimdi. Adam oksijen basmış la, farkında mısınız? Abi mos lan bu, mos. Bitki la bu. Ha şu var, ezilmesin diye basarsın. Oğlum yalnız var ya, gerçekten kaliteli ha. Ben bu arada poşet almıştım. Poşet nerede? Oğlum dükkanın önüne poşet koymuşuz lan. Arkadaşlar kendime ilk defa balık poşeti aldım. Şöyle bir göstereyim bunu da. Uzun oluyor. Bunu normal dükkana geldiğinizde vermeyeceğim de. <laughs> Kardeşim o kadar ucuz değil çünkü. Bunu ama nerede kullanacağım biliyor musunuz? Şehirlere gönderiyorum ya. Şehirlere balık gönderirken arkadaşlar şu poşetlerle gönderiyorduk. O olmuyordu ya. Yani çok zorlanıyordum. Ha gönderiyor mu? Gönderiyordum ama biraz sıkıntı oluyordu. Şimdi çok daha iyi oldu. Ben bu poşetle arkadaşlar sapasağlam gönderirim. Zaten önceden de sapasağlam gönderiyorduk. Şimdi niye biz kendimize masraf ettik lan? Onu şu anda kendi kendimi dolandırmış gibi hissediyorum. Böyle bir poşet aldım kendime. Kardeşim bunun kilosu ne kadardı biliyor musunuz? Bunun kilosu 140 TL para verdim. Yalnız bak işte bu poşetlerin şöyle bir avantajı var. Bunlar silikonlu. Az önceki poşette gördüğünüz gibi bunlar arkadaşlar bastırıyorsunuz ya. Poşet esniyor ama hemen yırtılmıyor. Mesela atıyorum şu poşetler mama poşetleri. Bunlar hani elinizi bu kadar bastırmadan hemen gider. Oğlum bu da ilginç bir canlı ya. Bu da ilginç bir şey. Yani bunu kardeşim biz mi üretsek kardeşim, biz bir şeyler üretesim var ya. Gerçekten. Kardeşim toptancıya gittiğimde çok para ödediğim zaman diyorum ki artık biz bunu üretsek mi kardeşim? <laughs> Artık hepsini üretelim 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 derken ne hale geldik ya. Şimdi arkadaşlar bundan nerelere atsak ki? Vatozlara mı atsak? Hadi. Şuraya oğlum neredeyse bunu yiyecekler lan. Boş ver, vazgeçtim oradan. Oraya atmayacağım. Arkadaşlar resmen çorlayacaklar diye kardeşlerim buraya atayım bari ya. Vallahi arkadaşlar en güvenli yer orası gördüm ya. Abi resmen otu yiyeceklerdi ya. Salata yapacaklardı ya. Arkadaşlar adam yalnız var ya harbi ilgilenmiş ya. Özen göstermiş ya. Arkadaşlar artık şu Japonlarımızı açmanın zamanı geldi. Agam şu Japonlara bir ayar çekelim. Zaten şurayla şuranın ısısı aynı biliyorsunuz. Zaten aynı akvaryum. Aslında su geçişimiz de var. Hani bakmayın şurası böyle kirlenmiş, burası kirlenmemiş falan ama o süngerden arkadaşlar su geçiyor. Oğlum mahalleye kocaman tır geldi lan. Herhalde bana bir tane hediye Mercedes mi getirdiniz arkadaşlar? Abonelerden biri kardeşim kapıya bir G serisi Mercedes getirmiş herhalde. Kardeşim böyle bir hediye gerçekten <laughs> fena olmazdı. Abi şöyle bir açabilirsek Japonlarımızı. Yalnız ben niye bu sefer şey almadım ya? Oğlum teleskop niye almadım ya? Yok muydu yok? İlgimi mi çekmedi teleskop? Dükkanda mı var zannettim. Ne oldu bilmiyorum ki. Yani biraz keşke teleskop alsaydım. Fena olmazdı ya.
Arkadaşlar aklımız şimdi geldi. <laughs> Kardeşim geri iade. Öyle şey mi olur lan? Arkadaşlar balıklarımızı açtık. Bunlara bir yalandan bir hemen aşlama yapalım. Şunu şuradan çekebilir miyiz? Kardeşim biz de yaşlandık la. Ben bu videoları çekerken gençtim genç. Arkadaşlar sakalım yoktu lan. Ah ah, okul zamanlarıydı. Okula gidiyordum. Sonra üniversiteye gitmeye başladım. Sonra arkadaşlar artık dükkana gitmeye başladım. Arkadaşlar herhalde buradan da cenazeye gitmeye başlarız ya. Arkadaşlar biz de yaşlandık. Biz de vallahi biz de yaşlandık. Diyorum ya, ben bu videoları çektiğim zaman neredeydim? Ben lise zamanlarındaydım. Lisede çekmeye başladım. Üniversitede çekmeye devam ettim. Ondan sonra arkadaşlar durum buraya kadar geldi. Şimdi benim çocuklarım olacak lan. Ulan vay anasını satayım ya, vay anasını. Arkadaşlar çocuklarım olacak derken yani çocuğum yok. <laughs> Yanlış anlaşılma olmasın. Karım da yok. Gerçi ben daha bekarım kardeşim, daha kendimizi yakmadık. Allah'a çok şükür. Balıklarımızı bir gönderelim. Millet şimdi yanlış anlayacak. Millet zannedecek ki ben şu an bebek bekliyorum zannedecek ama öyle bir şey yok kardeşim. Oğlum sanki Japonumuz yokmuş gibi gittik. 52 tane daha Japon aldık. Herhalde dükkanda bir 50 tane daha vardı. Şu anda kardeşim 100 tane Japonumuz oldu. Artık biz bunu <laughs> ne yaparız ben de bilmiyorum. Artık herkese Japon kardeşim. Bu saatten sonra Cikletçi Müco tahtını kardeşim Japon'a bıraktı. Kardeşim yapacak bir şey yok. Bu kadar Japon'u birine satmamız lazım. Bundan sonra 2 tane ciklet alana bir tane Japon alma zorunluluğu getiriyoruz. Büyük ihtimalle de Japon'u akşam yemeğinde zaten gömer cikletler. Kardeşim bari biraz beyaz Japon alsaydık ya. Yani turuncu bize sponsor mu olmuştu kardeşim? Turuncu rengi babamızın oğlu muydu? Ne oldu? Ben anlayamadım ki şimdi yani. Sanki kardeşim ben ufak bir kendi kendimi dolandırmışım gibi hissettim ya. Yalnız arkadaşlar ben gerçekten balığın bol olmasını seviyorum ya. Kardeşim balık biriktirmek istiyorum ya. Şuna bakar mısınız? Şu Japon'a bir bakar mısınız? Oğlum her yer Japon lan. Oğlum yemin ediyorum Japon'a ben maaşımı yatırmışım. Ben Japon almamışım arkadaşlar. Ben Japon'a bildiğiniz maaşımı yatırmışım ya. Şu an burası kardeşim Allah korusun ölse herhalde ben de arkasından bir bayılırım yani. Ben ölmem ama arkasından bir baygınlık geçireceğim aşikar yani. Şuna bakar mısınız? Arkadaşlar üstten bir bakalım. Oğlum havuz gibi lan bizim akvaryumlarda. Yani aldıkça da alıyor yani. Şimdi ben de boşa almıyorum kardeşim, baksana. Akvaryum havuz gibi birader. Yani daha üstte de yüzmüyorlar. Aşağıda yüzüyorlar. Daha kardeşim şu kadar da doldursam biraz daha aldık. Kardeşim ne yapıyorsun? Balık istifçisi misin lan sen? Nesin sen? Arkadaşlar vallahi çok güzel duruyor ya. 10 numara 5 yıldız oldu. Burası cikletlerimizin yeri. Burayı da arkadaşlar saracağım. Bu arada tabii ben bu video ve balık açılım videolarının tamamını aynı anda çekiyorum. Aynı günde çekiyorum. 4 tane videoyu bugün çekmiş olacağım. 4 gün boyunca da paylaşacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çünkü Nevşehir'e gideceğim ya. Hani videosuz kalmayalım falan muhabbetinden. Arkadaşlar normalde biz buranın hepsini sattık buradaki yavruların. Bizim burada arkadaşlar tahminimce bir 150-170 yavru da olabilir. Tam bilemiyorum ama belki 170 olabilir. Gönlümden bir 170 koptu nedense. Ama buradan 135 tanesini sattık. Yani neredeyse bu balıkların tamamı satıldı.
Oğlum sessiz sessiz geliyorsun, seni bir anda hisset. O malzemeni de burada unutmuşsun ha.
He, unuttum.
Oyuncaklarını da burada unutmuşsun. Arkadaşlar bizim oğlan yine geldi. Ay koçum benim, vay vay vay. Arkadaşlar bir sonraki videonun balıkları ortaya çıktı ya. Agalarım artık ufaktan kaçalım. Japonlarımızı saldık. Bizim oğlan da geldi. Niye geldin lan?
Bilmiyorum.
<laughs> Baktım video çekiliyor.
He.
Bir meşhur mu olalım lan dedin he?
He.
Vay yavrum kardeşim, geleceğin futbolcusu. Arkadaşlar artık ufaktan arazi oluyoruz. Bugünkü videomuzda sınırsız Japon aldık. Sanki ne gerek vardı. Ondan sonra arkadaşlar başka ne aldık lan biz bu videoda? Arkadaşlar beta aldım size yani satmak için. Sonra vazgeçtim, bir tanesini eve götüreceğim. Ondan sonra başka ne yaptık lan biz? Arkadaşlar şöyle bir bakıyorum. Unuttuk kardeşim. Japon gel. Ha mos mos. Şu mos toplarını aldık. Aşağıya koydum. Arkadaşlar neden derseniz az daha yiyeceklerdi. Birader şuraya bir koydum. Neredeydi onlar? Şuraya bir yaklaştırdım. Baktım ki bu balıklar kardeşim elimi yiyecekler lan baba. Arkadaşlar yemin ediyorum bizim balıklar yoldan çıkmış. Bu ahlaksızlara deseniz ki yem vermiyorum, çarpılırsınız. Arkadaşlar yemin en kralını veriyorum. Millet AHM verir balığına, ben JBL veriyorum. Bak görüyorsunuz değil mi? Hala açlık peşindeler. Hala arsızlık peşindeler. Arkadaşlar ben artık ufaktan kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Agamla o zaman bir dahaki videoyu beraber mi çekeceğiz?
Evet abi.
Hadi bakalım.